Oturun. Nasılsınız? Çabayı bu yaşta da göstermeniz lazım ki iyi bir geleceğiniz. İlk öğretimi burada tamamladım. Evren İlköğretim Okulu'ydu o zamanlar tabii ki. Çocukluğumdan beri hep ben burada çalışmak istedim. Bu okulda çalışmak istedim. Allah da nasip etti. 2020 yılında buraya okul müdürü olarak göreve başladım. Görevimi de en iyi şekilde ifa etmeye çalışıyorum. Buradaki tabii ki ortama yabancı olmadığım için, burada doğup büyüdüğüm için buradaki ortamı, buradaki çocukları, buradaki aileleri, velileri çok iyi şekilde tanıyorum ve çözümün ne olacağını iyi biliyorum. Konuşmak ister misin? Kamera karşısında. İlk öğretimi tamamladıktan sonra bizim zamanımızda da var olan LGS sınavını girip kazanıp Atatürk Anadolu Lisesi'ne yerleştim ve oradan mezun olup Siirt Üniversitesi'ne öğretmenlik, sosyal bilgiler öğretmenliği bölümünü kazanıp oradan da mezun olup ilk senemde Allah atanmayı nasip etti. Kendi ilk başladığım okuldayım ve burada olmaktan gayet mutlu, gururluyum. Öğrencilerimiz çok daha iyi şartlarda okuyorlar. Ücretsiz ders kitaplarının dağıtılması, hatta yardımcı kaynakların dağıtılması, akıllı tahtalar, teknoloji alanda atılan adımlar. Bu dönemki öğrencilerimiz bize göre gayet çok daha fazla şanslı. İnşallah bunların, bu öğrencilerimizin başarıyı yakalamaları bize göre çok daha kolay olacaktır. Yeter ki biz onları hareketlendirelim. Öğrencilere bazen tabii ki bu konuda biz kıyas yapıyoruz. Kendi dönemimizle günümüzü kıyas yapıyoruz. Biz hangi şartlarda eğitim öğretimi gördüğümüzü ve şu an onların hangi şartlarda eğitim gördüğünü kıyas yaparak aslında şanslı olduklarını anlatmaya çalışıyoruz.
Kendi mezun olduğu okulda çalışmak, bir paydaş olmak, bir birey olmak, oranın bir çalışan olmak herkesin hedefidir diye düşünüyorum. Benim de hedefimdi. Mesela çocukken büyüdüğüm, beraber büyüdüğüm çocukluk arkadaşlarımın çocukları benim öğrencilerim aralarında var. Tabii ki bu benim için bir gurur kaynağı. Eğitim, öğretim ortamından uzaklaşmış olacaksınız büyüdüğünüzde. Bir daha geri gelmek isteseniz de gelemeyeceksiniz.
Uğur hocamız bu sıralarda oturup bu sıralarda büyümüş. Yani onun değerini hala bilemiyoruz. Onun değeri çok yüksek bizim için. Başarılı öğrenci olmamız için elinden geleni yapıyor ve bunun için de çok seviyorum Uğur hocamı.
Uğur Hoca çok iyi bir insan. Bizim geleceğimiz için elinden gelen her şeyi yapıyor. Nasıl desem, şimdi gelecek sene LGS sınavımız var. LGS'ye gireceğimiz zaman iyi bir meslek, iyi bir liseye gideceğimizi düşünüyoruz. Çünkü Uğur Hoca sayesinde derslerimizi takip ediyoruz, çalışıyoruz.